Sınava kadar kırk etkili matematik sorusu çözüyorum serisinde. Şimdi de altıncı sorudayız. Harika bir katlama sorusu. Şekil birde görseli verilen A B C dik üçgeni biçimindeki mendilin A köşesi ağırlık merkezine gelecek biçimde şekil ikideki gibi katlanmıştır. Bakın A köşesi ağırlık merkezine gelecek şekilde katlanmıştır. Şu kenarlarda birbirine eşit olacaktır. Konu katlama sorusuysa genelde sorular açıortay üzerine olur. Fakat burada ağırlık merkezine bahsettiğine göre rotamızı kenar ortaya doğru kıracağız. A C uzunluğu altı, A C de A B'ye dik. Bakın bunlar dikmiş. A C uzunluğu da altı santim olarak verilmiş. Katlama sorularında adettendir. Katlanmadan önceki hali çizilir. Biz de hemen bunu çizmiş olalım. A C uzunluğu altı ise C G uzunluğu da aynı uzunluk olduğu için o da altıdır. Ağırlık merkezi iki K'ya K oranında ayrılır. altıya üç şeklinde yazabiliriz. Madem kenar ortay, kenar iki eş parçaya ayrı diyebiliyoruz. Bakın dostlar, bir adet Pisagor bağıntısı uygulayacağız. Çünkü dik üçgenimiz var ve aradığımız bizim alanı bulmak için çok ihtiyaç duyduğumuz bir kenarı bize ancak Pisagor bağıntısı verecektir. altının karesi artı m'in karesi eşittir dokuzun karesine. Buradan m kare eşittir kırk beş gelir. M de üç kök beş gelecektir. Artık şekil birdeki mendilin alanını bulmamız için hiçbir engel yok. Bir dik kenar uzunluğu altı, diğer dik kenar uzunluğu ise altı kök beştir. altıya altı kök beş. Artık dik kenarları çarpıp ikiye bölerek alanı bulabiliyoruz. altı çarpı altı kök beş bölü iki eşittir on sekiz kök beş olur sevgili dostlarım.